Azat! Zuzan Alişir'e veriler! Bedo'ya ihanet ediler! Helin Sado'ya gelin gidir!
Ee ağam, yeğenimize sıradan bir şey takma.
Ne demek maşallah. Nasıl olsa aldığımız geri geliyor. Gelinim takı altında boğulmalı.
Ee, daha bu söz kesmektir.
Yarıya beş on kadın al. Her şey şanımıza uygun olsun.
Azat! Azat! Duyar mısın Azat? Bu davul sesi hayrın sesi değil Azat. Şerrin sesi Azat. Sahipsiz kalan yetimlerin çığlıklarına karşı bahtsız gelinlerin gözyaşlarının dinmediği sestir. Bu ses kara çarşaflı Helin'in düğününün davul sesidir Azat. Sen de mi susturmayacaksın? Sen de mi susturmayacaksın Azat?
Gevri bu zerindeki çavreşi çavbeleki, çavreşi çavbeleki. Gevri bu zerindeki çavreşi çavbeleki, çavreşi çavbeleki.
Al Azad, getirdim. Katıroğlu'nun bütün takıları buradadır. Benim hiçbir suçum yoktur. Elinden vazgeçen Hacı Ağa'dır. Artık sana güveneyim Azad.
Geçmişi bırakalım. Her şeyin kefili benim. Helin bizim gelinimizdir. Biz Helin'i kaçırmıyor. Bir müddet emin bir yere götüreceğiz. Şunu bilesin ki ben yaşadıkça Helin bu evde teli duvalı çıkacaktır. Hiç merak etme. Katıroğlu'nun düğün davuluna gelince yarın susacaktır. Sana gelince Alişir, var babana söyle. Bugüne kadar onların kurallarına boyun eğdik. Şimdi bizim kurallarımız geçerli. Yoksa Hacı Ağa'nın da karşısındayım.
Azat! Bacın sana kurban.
Ağlama benim bacım. Ne bundan sonra bacımın gözyaşları akacak, ne de Arafat öksüz kalacak. De! De! Hadi!
Hey!
Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Hey! Oo! Hey! Hey!
Hey, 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 hey! Şero! Zulmüne dur demenin başlangıcı bugündür Şero Ağa. Artık bu silahların gölgesinde kalamayacaksın. Bu halk seni ağa bildi. Verdiği oylarla meclise yolladı seni. Sen ne ettin? Vekil olduğun devletin imkanlarını bize karşı kullandın. Halka karşı kullandın. Şimdi bu silahlarla beni de mi vuracaksın? Halk uyandı. Kardeşim bile sana oy vermedi. Bir gün hesap vereceksin Şero!
Provokasyona gelmeyin. Düğünü seyretmesine müsaade etmiyorum. Azad! Haddini bil!
İşte o gün senin sonun olacak. Şimdi kalkmış töreyi bize karşı kullanıyorsun ha? Halk uyandı. Halk uyandı Şero! Yanında maşallah hele nereye kadar gideceksin? Şero! Bu şerefsiz dünya elbet bir gün bize doğru dönecek. Şero! Şunu bilesin ki her zaman karşındayım. Ya sen ya ben.
Haddini bil Azad!
Al takılarını.
Selo! Ya sen ya ben! He! He!
Ne diyor lan bu? Yakalayın şunu lan!
Emredersin ağam.
Yakalayın! Sana bunun hesabını sormazsam bana da Şero Katıroğlu demesinler!
Sado, nedir bu halin? Gün bugündür. Gün dayanışma günüdür. Kalk, Şero'nun yanına gidelim.
Hangi dayanışmadan bahsediyorsun? Ben burada büyüdüm. Burada halkın önüne nasıl çıkarım? Bugüne kadar hep onun dedikleri oldu. Beni kendi oyunlarına alet etti. O burada varsa ben yokum. Helin bu eve gelin gelmedikçe benim ağam değildir. Onu tanımıyorum.
Şero yıllarca bize ekmek veren, bizi ayakta tutan büyüğümüzdür. Eğer ağam bana bıraksaydı, Azad'ı ben vuracaktım. Ama düşündü ki bir tarafta halkı kazanmak varken böyle ulu orta bir yerde devletin silahıyla Azad'ı vurmak bize fayda vermezdi.
Sen de korkuyorsun. Adam güpegündüz düğünü dağıtıyor, biz ses çıkaramayız. Ben bunu hazmedemem. Sizin yapamadığınızı çıkıp ben yapacağım. Azad ölür ölmez umurumda bile değil. Ama Helin'i getireceğim. Sait gel benimle.
Nereye ağam?
Benimle geliyor misin gelmiyor misin?
Ne demek ağam?
O zaman yürü.
Helal olsun Azad'a. Düğünde Şero'nun kafasına nasıl da davulu geçirmiş.
Şero ağa da gıkını çıkaramamış.
Bu sessizlik hiç hayra alamet değildir.
Ee, Azad bu. Ne edeceği hiç belli olmaz.
Ne yani, korktu mu değilsin sen Şero Ağa için şimdi?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Asu, Azad'dan haber almış mısın?
Azat'tan haber yoktur ama Şero'dan haber vardır.
Ne haberdir Aso? Hele anlat.
Şero artık oturamaz oldu.
Basur mu olmuştur yoksa?
Vallahi onu bilmem. Öyle dellenmiş ki önüne gelene saldırıyor.
Desene herkesi Azad görmeye başlamış.
Onu bilmem ama kardeşi Sado bile duyduğuma göre Şero'yu terk etmiş.
Ulan namussuzlar
Rahat bırakın lan kadını. Rahat bırakın lan. Gidin lan.
Şero Azad'a kıyacak.
Zine.
Şero Azad'a kıyacak.
Yapma bunu.
Şero Alişir'e kıyacak.
Akıllı ol biraz.
Şero Helin'e kıyacak.
Yapma Zine.
Şero Azad'a kıyacak. Azad'a kıyacak. Şero Alişir'e kıyacak.
Altınları öyle fırlatmış ki Şero Ağa'nın suratına.
Azad önce Helin'le Alişir'i emin bir yere göndermiş.
Doğru kız doğru. Onlar için düğün dernek kuracakmış.
Sado Ağa kahrından ölür gayrı.
Vallahi ölür.
Ya ben hadi kabul et, kabul et. Ya sen de kabul et. Olmaz, olur, olur. Sen kabul et.
Duydunuz mu, duydunuz mu? Şero banyoda aynaya bakarken bileğini kesmiş.
Ne?
He ya.
Bileğini kesmiş ha?
Nasıl, nasıl olmuş, nasıl kesmiş?
Bilmiyorum.
Allah Allah.
O da olduysa şunu da alıver. Ha iyi tamam.
Duydunuz mu, duydunuz mu? Şero elini kesmiş, hastaneye kaldırmışlar.
Doğru mu?
Doğru. Oh iyi olmuş.